Günaydın. Herkese mutlu sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Ee, birazdan markete gideceğiz. İçimde dedim ki açılışı yapayım. Kızlar bu arada güneş geliyor. Kusuruma bakmayın. Gözüm kapanıyor, açılıyor. Dur bakalım böyle yapalım. <laughs> Yer buluyorum video çekmek için resmen. Babamlar sabah uyanmış. Buralara hani e, sulama yapmak için bu damlama yöntemi miymiş? Neymiş herhalde. Onları yapıyorlar. Ne kadar güzel icatlar yapmışlar ya, anlatamam. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Güzelliğe bir bakar mısınız ya? Çok güzel gözüküyor, yemin ederim. Şu an arkamda da aynı manzara var ama güneş bir oraya bir buraya gittiği için göremiyor olabilirsiniz. Bu arada yeni uyandığım için saçım başım birazcık böyle dağınık olabilir. Kızlar kusuruma bakmayın. Ama doğal olmak güzel. Ben her zaman size hep doğaldım. Her zaman da doğal olacağım. Öyle. <laughs> Tabii ki. Yani sabah uyanıp makyaj mı yapayım? Değil mi? Yapamam. Şimdi hemen hazırlanmam lazım bizim. Böyle girişi yapayım dedim bahçeden. Böyle geldik. Buraya ben gelince kendimi çok çok iyi hissediyorum. İnanılmaz iyi hissediyorum kızlar. Böyle bir rahatlama geliyor. Bir ferahlama geliyor. Güzel oluyor yani. Evde durmaktan iyidir. Dört gün biliyorsunuz seksen bir ilde sokağa çıkma yasağı var. Ama buraya geldiği zaman çocuklar falan bahçede rahatlıkla oynayabiliyorlar. Biz de bugün son iftar diye onu değerlendirip gideceğiz. İşte mangal malzemesi falan alacağız. Dedik ki son iftarımız bu şekilde olsun dedik. Akşam zaten son sahurumuzu yaptık. Ramazan'a da mangalla veda etmiş olalım dedik. Çok çabuk geldi, çok çabuk geçti. Ama e, biraz buruk bir, evet kabul, buruk bir Ramazan'dı. Rabbim inşallah önümüzdeki Ramazan'da, önümüzdeki kurbanda her şey daha güzel olur. Umarım öyle olur diye düşünüyorum. Güzelliğe bakın. <laughs> Ay, ya Rabbim nasıl güzellikler yaratmış. Ya Rabbim o kadar güzel ki. Mutlu olmayı bildikten sonra gerçekten o kadar çok şey var ki mutlu olabileceğiniz. Yani her şeyden. Ben mesela hala şuraya kendimi atmadığım için çok pişmanım. Benim bir an önce benim kendimi buraya atmam <laughs> lazım. Neyse kızlar, ben hemen gideyim. Üstümü falan <laughs> değiştireyim, halime bakın. <laughs> Bir daha söyle, duymadılar. Nail emmi bir daha söyle, duymadılar. <laughs> Bana deli diyor. <laughs> Haklı. Haksız diyemem. Şimdi gideyim hemen. Üstümü falan böyle değiştireyim. Şu saçımı da bir tane toplayayım, tarayayım. Markete gidip gelelim. Size zaten neler aldıklarımızı gösteririz. Biz marketten geldik. Böyle kanat, Aldık, baharatlık, sarma, pardon o sarma, bu kanat aldık, böyle baharatlattık. Böyle ciğer aldık. Bir de böyle kuyruk yağı aldık ki ciğer şiş yapacağız. Ay açamadım. Dur, ah, burada. <laughs> Böyle de kuyruk yağı aldık. Şiş yapacağız bunu akşam. Oo. Mangal kömürü aldık. Soğan aldık. Sarımsak aldık. Böyle bir de domates, biber falan. Akşam mangallık malzemelerimiz de hazır olmuş oldu. Annem de burada Kayseri'ye özgü çaman mıydı anne bu? Çaman yapıyor. Ben buraya gelin gelince öğrendim bunu. Bizim burada yok. Bizim orada yok. Bizim orada acıko diye bir şey var. Kayseri'de de çaman var. Annem de burada çaman yapıyor. Yerleri şişe dizene kadar hemen bunları yapıp göndermişler. Şimdi bakalım gidelim onlar neler yapıyor.
Oğlum.
Aşk. Ben bunları şişe dizene kadar siz hepsini yapıp gönderdiniz. Allah'ım. Çok güzel gözükmüyor mu? Ay nasıl güzel sıcacık var ya burada şu an. Böyle akşam oldukça hava kararmaya başladıkça hava bir kötü esmeye başladı ki size anlatamam. Ay çok lezzetli gözüküyor. Daha burada tavuğumuz falan da var. Daha burada şiş de duruyormuş. He. Bu domatesleri kim yedi buraya böyle koydu? Ve <laughs> Asya diyorlar. Daha bunlar da pişecek. Ay olsa da çeksem. Pizza da yesek. Pizza da yesek son gün. Allah'ım geçmedi bugün. Sizlere nasıl geçti mi? Tüylerim ürperdi yemin ederim. Ay.
Salatamız hazır. Burada da güveçte bulgur pilavı var. Mantarlı bulgur pilavı. Burada mercimek çorbası var. Şöyle hemen masaya doğru göstereyim size. Şişlerimiz pişti. Domateslerimizi falan böyle tabaklara ayırdık. Ortaya bir tane turşu tabağı yaptık. Bu tatlıları ben yaptım. Porsiyonlu kadayıf almıştım. O şekilde yaptım. Daha hala e, mangal olmak üzere. <laughs> Kameralara çıkmayan kaynımı çektim. <laughs> Bakalım durum eşim ne yapıyor. Her taraf dumana boğulmuş. Eşim herhalde tavukları yapmaya başlamış. Ben az önce çok soğuktum. Kaçtım içeriye. Kaçı kaçı verdim. Ha, şimdi yetişir mi? Mantarlarımız var burada. Bunu da mangalın üzerinde yapacağız. Geçen tavada yaptığım mantarı şimdi rahatlıkla mangalın üzerinde yapabileceğim. Ama en sonu yapacağız ki suyu güzelce çıksın diye. Öyle. İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Şeker tadında mutlu bayramlarınız olsun inşallah. Biz şimdi bayram sabahına uyandık. İki günlük vlog atacağım yani. Ee, <laughs> dünkü sahurdan sonra falan işte bayram hazırlığıydı, şuydu buydu falan derken çekemedim, orada bitti. İki günlük vlogu tekrardan birleşerek sizinle bile paylaşmak zorunda kaldım. Yani birkaç gündür böyle yapmak zorunda kalıyorum ama çok az oluyor. O yüzden ikisini birlikte birleştireceğim. Bir daha olmaz. Bir daha yapmam. <laughs> Ama şimdi önce gidip benim kahvaltı hazırlamam lazım. Aranızda bilenler vardır. Kahvaltıya Alanya bohçası yapacağım. Ee, malzemelerini falan yazarım. Hani bilmeyenleriniz için, tekrar denemek isteyenler için. Onlar da yapmış olur. Sabah bayram namazını kıldılar babamlar falan. Sıra kahvaltı hazırlamaya geldi. O yüzden hemen gidip kahvaltımı hazırlayayım.
Amazing.
Biz şimdi çıktık. Öğle yemeği için ekmek alacağız. Bir de su dolduracağız. Çünkü buranın suları içilmiyor. O yüzden e, merkezdeki böyle çeşmeden su dolduruyoruz. Burası yeni böyle kuyu olduğu için çamurlu geliyor suları. Eş uyumumuzu görüyor musunuz? Yeşil yeşil olduk biz. Artist gözlük takmış. Ben gözlüğümü bile unuttum. Nasıl güzel güneş geliyor, ellerime bakın. <laughs> Şimdi hemen suyumuzu dolduralım, ekmeğimizi alalım ki biz çok acıktık. Sabah da böyle alışık olmadığımız için kahvaltıyı da pek düzgün yapamadım. Ben yapamadım yani, diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. O yüzden acıktım. Ekmeğimizi almamız lazım. Osman Bey? <laughs> Artist ya. Artist yemin ederim. <laughs>
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna.
Ben Sivaslı değilim ama.
Ya şimdi şarkı öyle bir tane. Şarkı düz geldi de ben Sivaslı mı diyor.
<laughs> Sen Düzceli diye değiştir, olmaz mı?
He?
Sen Düzceli diye değiştir.
Bak gör.
Ay aşkım, geçen geldiğimiz yer değil mi burası? Nerede gözüküyor mu? Gösterebildim mi ki? Yo, gözükemedi sanırım. <laughs> Daha taş gözüktü hep. Aha. He, aynen, gel bakalım. Rüzgardan beni duyabiliyor musunuz? Ama <laughs> umarım duyuyorsunuzdur beni. Yani. Au. <laughs> Kaçıp kaçıp geldiğimiz yere bakar mısınız? Adam romantik. Ne yapsın? Oo, çok esiyor kızlar. İnanılmaz esiyor. Küpeciklerim çıkacak. Beni duyuyor musunuz? Hey! Gel. Nereye gidiyor? Ay, gidek de ekmeğimizi alak hele. <laughs> Resmen rüzgarla boğuşuyorum. Neyse. Gideyim gideyim gideyim. Aa. <laughs> Oy. Ben buraya gelince hep size doğa mı çekiyorum? Ne yapıyorum? Buraya gelince doğa insanı mı oluyorum? Kızlar ben koşar. Çünkü burası buz buz don don. <laughs>
Ulan
Gözlüğümle diyorum su doldurmak pek yakıştı. <laughs>
Bir daha götürmem bak, hadi arabanın arkasında hadi. Hadi.
Tamam ama ya. <laughs>
Ya hadi ya hadi ya.
Tamam ama. <laughs>
Hatun hadi.
Gideyim de yardım edeyim bari <laughs> gözlüklü artiste. Ne yapmışım biliyor musunuz ben? Çantamı evde bırakmışım, ekmek almaya gidiyoruz. Nasıl? Tüm paralar çantada. Geri döndük. <laughs> Gezmiş olduk, yapacak bir şey yok. Şimdi gidip ekmeğimizi alacağız. <laughs> Adam hadi deyince aklım gitmiş. Ekmeğe gidiyoruz. Sanırım sonunda ekmekleri almayı başarabildik. Ekmekleri aldık, evimize gidiyoruz. Aç karnımızı doyurabileceğiz. Burada bayramların vazgeçilmezi nohut var. Yani bu ailede ben onu gördüm. Özellikle sabah kahvaltılarında yapıyorlardı ama biz bu bayram babaanneye gidemediğimiz için öğle yemeğine nohutu tercih ettik. Annem harika bir şekilde etli nohut yaptı. Ben de yanına pilav yaptım. Melike de salatasını yaptı. Öğle yemeğimiz hazır. Ekmeklerimiz eksikti, onları da aldık.
Biz yemeğimizi yedik. Annem bulaşıkları yıkadı. Erkekler okey oynuyor. Zaten hava karardı. Ben de kendime çekirdek koydum. Çekirdek çiğniyorum. Şimdi çay demleyeceğiz. Çay içeceğiz. Annem dedi ki bulaşıkları bir yıkadım. Safiye dedi bak buraya koydu. Bulaşık makinemiz var ama bu içine bir şey oldu. Temizlemiyor artık. Yarın işte makine temizleyicisi alacakmış. Babam bir daha öyle, bir daha öyle deneyeceğiz. O yüzden bütün bulaşıkları annem elinde yıkadı. <laughs> Biz Melike ile kaçtık. Annem yıkadı. Şimdi Melike uyuyunca dedi ki bana bulaşık yerleştirmek senin Safiye işi. Gördüğünüz dağ gibi bulaşık şuradaki gördüğünüz. Parmağım da gözükmüyor kız. Şuradaki gördüğünüz dağ gibi bulaşık. Beni bekliyor ama ben çekirdek çitmeyi tercih ettim.